çok sigara içerdin. İçme derdim sana. Neden içtiğini bilmeden. Şimdi ben de içiyorum paket paket. Yazın, kışın, kardaylarım donana dek. Güneşin altında ellerim terleyene dek. Saçlarım, üstüm, her yerim tütün kokana dek. İçiyorum çünkü senden kalan son şey bu. Senin bana kattığın tek şey bu. Her gün senin kokunu içime çekmek yerine sigaranın dumanını çekiyorum içime. Bazen gözüme kaçıyor duman. Yaşarıyor gözlerim. Damlalar süzülüyor gözlerimden. Yok ya diyorum. <laughs> Ağlamıyorum. Duman kaçtı sadece gözüme. Her gece neler yaptığını düşünüyorum. Ben bir şey yapamıyorum çünkü. Devam edemiyorum. Olmuyor. Görüyorum ama benimle hayal ettiğin her şeyi teker teker yapıyorsun. Sanki bana inat. Söylesene. Nasıl başarıyorsun? Cidden bilmek istiyorum. Zor biliyor musun? Unutmak çok zor. Hiçbir şey olmamış gibi devam etmek çok zor. Geçen gün birini aldım hayatıma. Senden sonra bana iyi gelen tek kişi o oldu. Yaralarını saracağım senin. Seni kendine getireceğim. Yüzündeki gülümseme ben olacağım demişti. <laughs> bir bakalım ne oldu? O da bıktı benden. Ben bu kadar kötü biri miyim? Yaptığım tek şey sevmek. Sevmek kötü bir şey mi? Bilmiyorum bilmiyorum. Üç yıl, üç sene, milyonlarca saat, trilyonlarca dakika sevdim, hala seviyorum. İçimde olan bir yarayı seviyorum. Sevdikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor ve ve canımı yakıyor anlık gülümsemelerimde bile. Ne yapıyorsun lan sen diyor. Ne yapıyorsun? Neye gülüyorsun? Dalıyorum yine. Yine anımsıyorum seni. Düşünüyorum. Donuk donuk kül tablasına bakıyorum sadece. Seni günüme, geceme katıyorum. Seni bana katıyorum. En çok da canını yakmak istiyorum. Bana yaptığın gibi. Ama yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Sevmeyin arkadaş. Zarar veremeyecek kadar sevmeyin. ha, <laughs> ama mozaşistseniz başka tabi. <laughs> ama inanıyorum be. Bir gün bir gün yüze geldiğimizde Ben de gülümseyeceğim sana Seni içimde nasıl yaşattığımı Seni içimde nasıl büyüttüğümü O gülümsemeye sığdıracağım Ve sanki hiçbir şey olmamış gibi Ufak bir hareketle Günlerimin boşa geçmesini sağlayan adama Selam diyeceğim Bir gün yapacağım bir gün yapacağım. O zamana kadar kendine iyi bak. Ben yapamıyorum. Bari sen yap.